Hoş geldiniz. Merhaba.
Hazal?
Ay Haluk Bey korkuttunuz.
Aa, sen hiç öyle korkacak bir tipe benzemiyorsun aslında. Ha? Korktun mu?
<laughs>
Söz bir daha olmaz. Merak etme. Burası. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz Haluk Bey.
Evet. Hazal Hanım yeni ortağımın şirketteki temsilcisi.
Hazal Hanım siz de hoş, hoş geldiniz.
Gel bakalım. Gel.
Teşekkürler ortak.
Bir şey değil ortak.
Ay kusura bakmayın, ben de çok memnun oldum bu arada sizlerle. Biraz geç kaldım işte, hazırlandım falan heyecandan herhalde. Ee, acıkmadınız mı? Pardon.
Teklifin hala geçerliyse ben varım.
Öyle tabii canım.
Komikti ama değil mi? Komikti yani.
Evet.
Berrin Hanım kendine ne kadar da neşeli bir ortak bulmuş böyle.
Ay sağ olun, çok hoşsunuz.
Haluk Bey, Berrin Hanım hiç katılmayacak mı bize?
Ee, benim biraz sağlık sorunları vardı bu aralar.
Geçmiş olsun. Önemli bir şey mi?
Yok sağ ol.
Ay tatlı da yeriz değil mi ya? Bunlarla olmaz yani.
Muhteşem olur.
<laughs>
Hı. Hazal.
Heh.
Şuna bir bak bakayım.
Bakayım neymiş o.
Bu bizim yeni reklam kampanyası. Hazal beğenmedi de. <laughs>
Bırakın! Allah rızası için bırakın kardeşim yapma. Kardeşim sizin ananız babanız. Kardeşiniz vicdanınız yok mu? Bırakın.
Abi biz bir, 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 Haluk abiyle Haluk Bey'le bir görüşseydik, bir anlatsaydık ona ya. Derdimizi anlatsaydık abi, ne oluyor abi? Gözünü, ayağınızın altını öpeyim abi. Abi ne oluyor silah ya, ne oluyor ya?
Cengiz!
Sık gitsin lan şunlara.
Cengiz seni seviyorum Cengiz!
Ağlama gülüm. Ağlama aşkım. Ağlama ağlama. Ulan kadını bırakın bari be, kadını bırakın bari.
Olmaz. Ben sensiz yaşayamam Cengiz. Anca beraber kanca beraber Cengiz. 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 Allah! Sana sığındım.
Özellikle
Siz bana oyun oynadınız. Bu da benim oyunum.